Hmm. Çok güzel oldun.
Çekil aynaya bakayım.
Ya olmaz. Sen bana güvenmiyor musun? Ya çok güzel oldun diyorum.
Tabii ki güveniyorum ama çekil de bakayım. Lan sen ne yaptın kızım? Bu halim ne Meral? Bir kuş kondurmadığın kalmış kafama. Ne yaptın be? Sim dökmüşsün yüzüme.
Aa, ne var be suratında? Hem sen düğününde tek bir ruj bile sürmedin. Eserimi sakın bozma bak kavga çıkarırım.
Meral saçmalamışsın Allah aşkına. Ben bu şekilde insan içine çıkamam kızım.
Ya biz bizeyiz, yabancı kimse yok ki.
Meral mendil ver hadi. Ver şu mendili Meral.
Hayatta vermem.
Ya versene şunu. Ya kızlar bir şey yapsanıza mendil verin bana.
Ya Meral canısı hakikaten çok fazla olmuş. Baksana kızın yanakları elma şekeri gibi. Biraz hafifletsek mi?
Cemre'cim o birazdan uçacak ya uçacak.
Ya nereye uçacak kızım? Bari rujumu sileyim ver şunu. Meral ver şunu dudağımı sileceğim diyorum sana.
Songül.
Ya sen onu bunu bırak da. Keşke sana bir kına elbisesi kiralasaydık. Yani tamam bu da güzel, kibar ama.
Ya bu çok iyi işte. Ne yapayım kızım? Gidip Zehra ablanın bindallısını giyecek halim yoktu herhalde.
Aa, ne güzel fikir.
Ben gidiyorum. Kader saçmalama Kader nereye gidiyorsun? Hay ağzıma ya. Meral ne olur koş şunu durdur. Hadi hadi Meral.
Sana güvenmiyorum, makyajını bozarsın.
Makyaj okey bozmayacağım. Yeter ki bindallı giymeyeyim. Hadi ne olursun ya. Hadi Meral.
Tamam anlaştık.
Ya deli bunlar ya.
Ne gülüyorsunuz kızım?
Kader, e, ne oluyor kızım? Nereye gidiyorsun?
Hedoş'um çok acelem var. Sonra anlatırım.
Ah. Kader.
Aa.
Ya Kader beklesene beni ya.
E, e, ne oluyor şimdi? Nereye gitti bu?
Ay görürsün birazdan Hedoş.
Hedoş.
Oo, börek falan. Ne yaptın sen böyle aslansın ya. Ay ama bunları yaparken Neriman Hanım görmedi değil mi?
Olur mu öyle şey kızım? Ben bütün bu malzemeyi kendi cebimden aldım. E, aşk olsun. Ben Songül'e laf ettirir miyim?
Ama yurdun ocağını mı kullandın? Ay Neriman Hanım maaşından kesecek senin devletin paralarını harcadın diye.
Ama keserse kessin. Kızımdan önemli mi?
Yürü be Hedoş. Kim tutar seni? Aa, ben Kader'i unuttum. Kader.
Ay gene neler çeviriyor bunlar. Neyse siz meyve sularını getirin hadi.
Tamam.
Kader. Ya Kader beklesene ya, kime diyorum?
Bindallıyı almayayım diye yolladı seni değil mi? Bak Meral sakın bana engel olmaya çalışma.
Dengeli olacağım be. Kırmızı örtüyü de isteyelim diyecektim. Çaktırma.